Merhaba arkadaşlar. Bir bilgilendirme videosuyla karşınızdayım. Birkaç zamandan beri bunu altını çizerek devam etmeye çalışıyorum. Benim için de önemli olduğunu düşünüyorum. Yani daha doğrusu benim öngörülerim anlamında birinci önceliği yer aldığını düşünüyorum. O yüzden de bunu derli toplu, dün akşamki canlı yayında da bahsetmiştim size. Bir çekip bir kenara not olarak koymak ihtiyacı hissettim. Hani derler ya, olduktan sonra söylemenin bir anlamı yok. Olmadan önce eğer analiz yapabiliyorsak değerli, yoksa hiçbir anlamı yok. Olmuşun önüne geçemiyorsunuz. Ama bir öngörüyle size anlatmaya çalışacağım. Şimdi başlık zaten kendisini deşifre ediyor. Yunanistan ön bir saldırıya mı hazırlanıyor? Şimdi bu size çok şey gelebilir, böyle mantıksız ve anlamsız bir cümle gibi gelebilir. Yani başlangıçta bunu ben de yazarken öyle geliyor olabilir ama değil aslında. Neden? Çünkü mantıksızlık şuradan gidiyor. Yani ekonomik bir zorluk çeken, savunma sanayinde tamamen dışa bağımlı bir ülke nasıl olur da Türkiye'ye bir saldırı düzenleyecek? Hem de bir NATO ülkesi olan bir ülkeye. Yani bu mümkün mü? Şimdi bana bu mümkünatının üzerinden beraber isterseniz beraber inşa etmeye başlayalım. Mümkün mü değil mi? Hadi beraber ilerleyelim. Bizim Osmanlı döneminden başlayarak bir tarihimiz var. Yani şey anlamında Yunanistan'da bir tarihimiz var. Bu tarihin içerisinde ilginçtir. Yunanistan'ın arkasına almadığı, yani güçleri arkasına almadığı hiçbir dönemde kazandığı bir savaş yok. Hatta bizimle beraber yaptığı en son işte işgal, yani Türk topraklarını Anadolu'yu işgal etme girişimin dışında da çoğunlukla başka ülkeler Osmanlı ile savaşıp Osmanlı'ya dayattıkları toprakları ele geçirmiş. Adaları başka ülkelerden devralmış. İşte İngiltere'den, işte İtalya'dan, bir sürü şeylerden almış ama nedense biz de birebir karşıya gelmemiş. İşte geldiği olayı da söyledim size. Şimdi Ülkelerin tarihleri aslında gelecekte de ne yapacaklarının işaretidir. Yani çünkü o yöntemi niye o iter onu? Çünkü bulunduğu coğrafi konum, nüfus yapısı, insan yapısı, ideolojik etraftaki insanlarla kopukluğu sizi yıllar boyunca süren aynı politikaya iter arkadaşlar. Yani bu politika size bir müddet sonra artık geleneklerin, göreneklerinize oluşturur. Öyle söyleyeyim size. Şimdi düşünsenize bir bölgede, bir coğrafyada yalnızsınız. Bunu İsrail örneğinden de verebilirsiniz. O zaman ne yaparsınız? En güçlüğünün yanında yer alırsınız. İşte İsrail-ABD işbirliğinin olduğu gibi. Çünkü başka türlü ayakta kalma şansınız yok. Peki Yunanistan bugüne kadar bu politikayı Osmanlı döneminden sonra da sürdürdü mü? Tamamen birebir sürdürdü arkadaşlar. Yani şimdi bugünkü olayları hep bugünden değerlendirdiğimiz için şimdi bazen arkadaşlardan şöyle duyuyorum. İşte Yunanistan'la aramız çok iyiydi. Sonra işte 2000'lerden sonra Erdoğan hükümeti gelince olaylar değişti. Doğru. Çok doğru söylüyorsunuz. O yüzden Lavrion kampı yeni kuruldu. O yüzden 1998'de PKK terör örgütünün başı Yunanistan'ın Kenya Büyükelçiliğinden çıktı. Üzerinden çıkan pasaport, ona eşlik eden istihbarat servis görevlileri onlar değildi sanki. Yıllarca PKK'ya istihbarat desteğini nasıl verdiğinizi, maddi manevi nasıl destek verdiğimizi bir sürü istihbarat raporunda yazıldı. O dönemde Türkiye ile Ermenistan ilişkilerinin neredeyse zaman zaman savaş haline geldiği dönemlerde Ermenistan'la yapılan işbirliği anlaşmaları, hatta bu işbirliği anlaşmaları üçlü anlaşmalara dönmüştü. Bugünkü olduğu gibi Yunanistan, İran ve Ermenistan olarak dönmüştü. Şunu söyleyelim. Yunanistan bizim karşımıza kim varsa onunla muhakkak bir işbirliği anlaşması imzalayarak kendisini belli bir boyutun üstünde göstermeye çalışıyor. Çünkü gerçekten tek başına bir şey yapma ihtimali yok arkadaşlar. Tek başına yapma ihtimali yok. Ama Türkiye'yi sıkıştırılmışlık diplomaside, silahlı kuvvetlerde sıkıştırılmış hissine kaptırmak için ve daha fazla kendini güvende hissetmek için Bir de taviz alabilmek için elinden gelen bütün kozları kullanıyor. Avrupa Birliği'nde olduğu için Avrupa Birliği kozunu kullanıyor. İşte dünyadaki ilişkilerini kullanıyor. Son dönemde bu ilişkiyi nasıl şekillendirirsiniz desem hemen bana diyebilirsiniz ki birkaç ülkeyle aynı şekilde devam ediyor. Bakın bunlardan bir tanesi şu anda İsrail. İsrail'le çok yoğun bir şekilde muhabbetleri var. Bu muhabbetleri askeri işbirliğine dönmüş durumda ve coğrafyaya bu sefer İsrail'i taşıyor. Niye eskiden İsrail yoktu? Çünkü o zaman 1990'lı yıllarda İsrail-Türkiye ilişkileri böyle bu boyutta değildi. Hatırlayın, bundan önce Mısır'la aramız bozukken Mısır'la devamlı tatbikatlar yapar. Mısır'ı her türlü anlaşmada imzaya çağırır ve imzalatırdı. O zamanki neydi? 2000'lerin işte 2016-2017'den sonra başlayan süreçlerde karşımızdaki ittifakın ismini sayayım mı size? Neydi o ittifak? Yunanistan, Kıbrıs Rum kesimi, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, İsrail, Suudi Arabistan. Bakın bu blok özellikle Doğu Akdeniz'de birebir karşımızdaydı. Birebir karşımızdaydı. Şimdi Yunanistan bir taraftan, bu haritanın üzerine anlarsak çok daha kolay anlayacağız. Bir taraftan kendisini kuvvetlendirirken, yani ittifak anlamında kuvvetlendirmeye çalışırken, bir taraftan da yaptığı en önemli ataklardan bir tanesi de sevgili arkadaşlar ne? Türkiye'yi yalnızlaştırmak. Yani diğer gruplardan koparmaya çalışmak. İşte SAFE programına sokturmamak, Avrupa Birliği'nin hazırladığı programlara. NATO içinde sıkıştırmak. İşte Türk Cumhuriyetlerle kurduğumuz ittifakın güçlenmesini engellemek adına Rum kesimiyle beraber ortak operasyon çekmek. İşte Zengezur koridorunu engellemek. Amerika'daki lobi faaliyetlerini yaparak Türkiye'ye silah satışlarını engellemeye çalışmak. Avrupa'daki silah satışlarını engellemeye çalışmak. Bakın iki türlü olay. Şimdi bazı arkadaşlarım şunu söyleyebilirler. Ya bunun ne alakası var? Siz bunları nasıl bir saldırı olarak düşünüyorsunuz? Yani şimdi ben mesela başka bir ülkenin terör örgütünün desteklesem ve o terör örgütü ülkede 40 bin insanın canına mal olsa, 2 trilyon dolarda maliyete yol açsa siz bunu nasıl bir şey olarak görürsünüz mesela? Bunu şey olarak mı görürsünüz? Ya bunlar sıradan olaylar falan mı dersiniz? Veya sizin Avrupa Birliği'nin önünüzdeki blokajı oluşturursa, size ambargolar koyarsa, dünyaya her gün sizi saldıran ülke olarak lanse ederse siz bunu nasıl olarak görürsünüz? Nasıl okursunuz? Şey olarak mı okursunuz? Ya bırak bu kadar, bunlar kolay şeyler falan mı dersiniz? Mesela siz bunların Türkiye Cumhuriyeti olarak onda birini yapsanız, onda birini yapsanız, siz dünyanın bir numara terörist devleti ilan edilirdiniz arkadaşlar. Bakın, dünyanın bir numara terörist devleti ilan edilirdiniz. Hadi bunları şey olarak kabul etmiyorsunuz. Bir ön saldırı olarak kabul etmiyorsunuz. Hadi biraz daha ileriye gideyim o zaman. Hadi müsaade ederseniz. Uluslararası anlaşmalar. Diyor ki Türkiye sınırındaki bulunan işte bu adalar da buralar gayri askeri statüdedir. Burayı bırakın silahlandırmayı, üzerinden bir askeri uçak bile uçuramazsınız dediği adalara şimdi, yani şimdi demeyeyim, ta 1900 Ege Ordusu'nun kurulma sebeplerinden bir tanesi de budur, onu da söyleyeyim size. Silahlandırarak iki tümenden daha fazla askeri buraya yerleştirmiş olmak. Şimdi biraz daha öteye gidelim. Yetmiyorsunuz. Hani bunlar az gelir diyorsunuz. Bunlar olur mu öyle şeyler diyorsanız. Yani bunu da mesela siz bunu da şey olarak kabul etmeyin. Yani önemsemeyin ya. Diyorsanız ki çok da önemli değil bunlar. Ya bunlar sıradan şeyler diyorsanız çok sorun değil o zaman. Hadi o zaman öbür tarafa geçelim. Bir sayfa daha çevireyim isterseniz. Ben bölgeyi 12 mile çıkartacağım. Ve 12 mile çıkarttığımda siz Ege'den, yani Çanakkale'den Ege'ye çıkamayacaksınız <laughs> desem, yani muhtemelen bunu da bazı arkadaşlar abartıyorsunuz diyebilirsiniz. Ya adamların böyle bir istek ve arzuları yok da diyebilirsiniz. Diyebilirsiniz değil mi? <laughs> Diyebilirsiniz tabii ya, çok da sorun değil. Yani sizin için söylemiyorum. Bazı adamlar için söylüyorum. Sizler zaten takip edenler bunu biliyorsunuz. Hadi bu da yetmedi. Yani bu bir safsatadır. Ki bu arada meclis bu kararı aldı. Yalnızca Cumhurbaşkanı'nın onayına bıraktılar. Yani bir gün geldiğinde Cumhurbaşkanı altına imza attığında hayata geçecek olan bir anlaşma Cumhurbaşkanı'nın önünde duruyor. 12 mil hikayesi. Dünyanın en büyük garabetini yaratacağım diyorsunuz. 6 mil adaların etrafını yapıyorsunuz. Hava sahasını 9 mil yapıyorsunuz. Yani düşünsenize, adanın etrafı 6 mil, siz hava sahasını böyle yapıyorsunuz. Yani böyle gitmesi gereken yer böyle oluyor. Ve siz üstünden geçtiğiniz her yerde o 9 mil içine girdiğinizde sizi Yunanistan topraklarını ihlal etmekle suçluyor. Hani hep devamlı var ya, Türk uçakları hava sahasımızı ihlal etti. İşte o 9 mil hikayesinden kaynaklanıyor. Türkiye'nin kabul etmediği 9 mil hikayesinden kaynaklanıyor. Dünyanın en büyük garabeti olduğu için. Ya bunu da kabul etmeyin. Geçin. Geçin arkadaşlar, çok da sorun değil. Sonra diyorsunuz ki ben bölgede silahlanması mümkün olmayan, yani silah bile koyması mümkün olmayan adalara şunları koyacağım diyorsunuz ve bunu da reklamını da yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Three.
Bunun da reklamını yapıyorsunuz. İsrail'den aldığınız 32 kilometre menzilli, yani şu andaki en gelişmiş tank savar silahlardan bir tanesi olan sistemi koyuyorsunuz. Ve bunu da dünyaya şu şekilde lanse ediyorsunuz. Kamuoyunuza da ve dünyaya da. Diyorsunuz ki bu o kadar gelişmiş bir silah sistemi ki Türkler herhangi bir çıkartma harekatı yaptığında bu sistemler üzerinden hiçbir geminin yanaşması mümkün değildir diyorsunuz. Yani çıkartma gemisinin yanaşması mümkün değil. Dikkat edin, o yüzden devamlı tank savar <laughs> silah sistemleriyle nelere atış yapıyorlar? Atış ediyorlar. Deniz unsurlarına atış ediyorlar. Bu silah bulunmayacak gayri askeri statüdeki adaların üzerinde yaptıkları ve yayınladıkları görüntüler. Bunu da bir şey diyemezsiniz, demezseniz çok önemli değil. Bir sayfa daha çevireyim isterseniz. Sonra diyorsunuz ki ben İsrail'le çok önemli anlaşmalar imzalıyorum. Bu anlaşmalardaki silah sistemleri de bunlar arkadaşlar. Hava savunma sistemleri ne diyorsunuz? Adalara kuracağım. Şuradaki gördüğünüz Barak, David, Spider sistemlerini getireceğim. Koyacağım. Nereye koyacağım? Adalara koyacağım. Adaları tamamen bunlarla silahlandırdığımda Ege'yi füzelerle kitleyeceğim diyorsunuz. Bunu söyleyen kim? Bunu söyleyen ülkenin savunma bakanı. Diyorsunuz ki gayri askeri statüdeki adalarına tamamına bu sistemleri getireceğim ve koyacağım. Getirir mi? Getirmesindeki engel ne? Yani diğerlerini yaparken problem yoksa bunu yaparken mi problem olacak? Olmayacak. Niye olmayacak? Çünkü hepinizin bildiği başka bir sistem zaten geldi ve yerleşti Barak. Nereye yerleşti? Kıbrıs Rum kesimine yerleştirildi arkadaşlar. Değil mi? Yerleştirilmedi mi? Kıbrıs Rum kesiminde şu anda şey yok mu? Barak sistemi gelmedi mi? Yani Antalya'dan Mersin'e kadarki olan bölgeyi şu anda Barak sistemi kontrol etmiyor mu? Ediyor.
O zaman bu sistem de gelecek. Bu da çok önemli değil arkadaşlar diyorsanız hadi bir sayfa daha çevireyim size, son dönemdeki sayfayı çeviriyorum. Bir taraftan da işte iki günden beri bir haber dolanıyor. Muhtemelen genişleyecektir bu haberin içeriği. İsrail, Yunanistan ve Rum kesimi bir üçlü ani müdahale kuvveti kurma kararı almışlar. Yaklaşık 2500 kişiden oluşan, 1000'ini İsrail, 1000'ini Yunanistan, 500'ünü Rum kesimi verecekmiş. Rodos'ta, yani bir daha dönüyorum size. Rodos'ta, yani 11. ada, Rodos'ta konuşlanacak olan bir birlik burası. Gayri askeri statüdeki yere bu sefer başka ülkelerden asker gelerek üs kuruyorsunuz. Hem de Rodos'a kuruyorsunuz. Yani hemen karşımıza. Kim geliyor? <laughs> İki ülke daha geliyor. Burada Kıbrıs'a Rum kesimi devamlı arkadaşlar. Rum kesimi devamlı. Ne yapıyor? İşte barakları, sistemlerini falan kurdu ya, işte onları gösteriyorum burada. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? Devamlı İsrail için üs açıyor. Oradan sevkiyat yapıyor. Onu yapıyor, bunu yapıyor. Yani İsrail aslında Kıbrıs Rum kesime de yerleşmiş durumda. Sizler için çok önemli olabilir. Başkaları çok da içinde önemli olmayabilir. Çok da önemsemeyebilir. Bir taraftan Türkiye'nin çok önemli çıkarlar elde ettiği Libya'yı Yunanistan tehdit ediyor. Diyor ki kardeşim Türkiye ile ilgili anlaşmayı iptal etmezsen Mavi Vatan Doktrini ile ilgili ben bununla ilgili olan bütün sistemleri harekete geçireceğim. Buraya Birleşik Arap Emirlikleri üzerinden baskı kurmaya devam ediyorsunuz. Sonra Sudan'a yapıyorsunuz. Türkiye'nin en büyük müttefiklerinden bir tanesine. Hızlı Destek Güçleri diye bir grubu Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail destekli yıkmaya çalışıyorsunuz. Geçtiğim en önemli müttefiklerimizden bir tanesi Somali'de terör örgütü son dönemde saldırılarını yoğunlaştırıyor. Bir taraftan SDG silah bırakmıyor arkadaşlar. SDG silah bırakmıyor ve diyor ki ben buradayım.
Ben buradayım. Şimdi ben buradayım dediği yerde hemen bizim sınırımızın dibi. Nereden bakarsanız bakın 400 kilometrenin ötesinde bize komşuluk yapan bir terör örgütüyle yaşıyoruz coğrafyamızda. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim sevgili dostlar. Kara Kuvvetleri Komutanı arkasından çıkıyor. Diyor ki Türkiye o kadar çok artık güçlendi ki ve ara gittikçe açılıyor. Bizim ne yapıp ne edip bir şekilde Türkiye'yi bir ön saldırıyla bu kabiliyetlerini engellememiz gerekiyor diyor. Bunu nasıl söyleyebilirsiniz? Yani şimdi ben desem ki Türkiye'deki herhangi bir Kara Kuvvetleri Komutanı olarak desem ki Yunanistan'ın bütün adalarını bizim şimdiden almamız lazım. Geriye bırakmayalım desem. Mesela Yunanistan'da insanlar zıplar mı? Zıplar değil mi? Zıplar. Ama Türkiye'de kimse zıplamıyor. Ha şey diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani bunlar devamlı böyle konuşurlar yaparlar. Ama ben size sayıyorum arkadaşlar işte. Konuşuyorlar mı yoksa yapıyorlar mı? Size 2 trilyon dolar zarar verdiler mi? Verdiler arkadaşlar. 40 bin insanınızın hayatına mal ettiler mi? Ettiler arkadaşlar. Kıbrıs'ta bugün Türkiye'yi sıkıştırıyorlar mı? Sıkıştırıyorlar arkadaşlar. Yunanistan'ın gayri askeri statü adalarını silahlandırıyorlar mı? Silahlandırıyorlar arkadaşlar. Türkiye'nin şu anda iki ülke Türkiye bir numaralı tehdittir blokajı üzerinden birleşiyorlar mı? Birleşiyorlar. Evet. Size göre eğer bunların hiçbiri bir ön saldırı değilse sizce hangisi ön saldırı olur? Siz ön saldırı deyince şey mi bekliyorsunuz? Uçaklarınızın Ankara'da uçmasını falan mı bekliyorsunuz? Onu mu anlıyorsunuz? Yani uçaklar Ankara'nın üzerinde uçtuğunda mı ön saldırı olacak? İşte İran hikayesinde olduğu gibi. Tahran'da uçtuğunda mı ön saldırı oldu? Hayır. Aslında o nihai aşamasıydı. En son aşamasıydı. Benden bu kadar arkadaşlar. Ben söyleyeceğimi söyledim. Notumu da kenara koydum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.